Akıl mıdır baştan giden, yoksa kalp midir akla hükmeden? Sevmek kalbin işi ise her an sevgili düşünmekte neden? Can mı çağırır cananı, yoksa canan mıdır alıp giden canı? Neden sevince donar insanın damarındaki kanı? Sen misin aklımı alan, yoksa aklım mıdır sende kalan? Aklımı aldıysan benden, neden vazgeçmez bu gönül senden? Söyle nedir sevmek? Aklını yitirip deli olmak mı? Yoksa yitirdiği aklını sevgilide bulup yüreği mutluluk dolmak mı? Sen misin kalbimi alıp giden? Yoksa kalbim midir beni terk eden? Kalbimi söktüysen yerinden, neden bu can çıkmaz hala bedenden? Söyle nedir sevmek? Kalpsiz ve de ruhsuz yaşarken ölü olmak mı? Yoksa gerçekte öldüğünü bildiği halde kendini hala yaşıyor sanmak mı?